Geride bırakıyorsun beni, terk ediyorsun. O sokaklarda yalnız bırakıyorsun. Baksana ben ağlıyorum. Baksana benim yüreğim yanıyor. Kalbim acıyor. Sızlıyor. Ağlıyorum, sızlıyorum. Gözyaşlarım sel oluyor. Anlamıyorsun beni. Terk ediyorsun, bırakıyorsun. Sanki oyuncak gibi oynayıp defter gibi yırtıp atıyorsun. Aşk bu mu ya? Aşk böyle değil. İki kişilik bir aşktır. Sevda bu değil. Sevda nasıl bilir misiniz? Sevda iki kişiliktir. Biri sever, o da sever. Karşılıklıdır ama ihanetlik yapmayın, zalimlik yapmayın, sapıklık yapmayın. Güzelce sevin, güzelce aşık olun. Hayatta çok güzel sevgi vardır. Cıvıl cıvıldır. İnsanlar birbirlerini sevmeli, birbirlerini saymalı. Ama insanlar birbirlerini sevmiyorsa, saymıyorsa bil ki o zaman sevgi değildir. Bil ki o ona aşık değildir. İleride o onun olmaz. İleride o onun eşi olmaz. Seviyorsa olur, sevmiyorsa olmaz. Eğer oyuncak gibi yırtıp atıyorsa o onun eşi değildir. O onun hayatı değildir. O onu düşüp atıyorsa, yırtıp atıyorsa bil ki o onun eşi değildir. Hayatta böyle insanlar da var. Başka sevip de yürekten seven insanlar da var. Sanki benim gibi. Ben seviyorum ama o beni bırakıyor. O beni terk ediyor. O beni yalnızlığa itiyor. Ağlıyorum, sızlıyorum, yüreğim yanıyor, kalbim acıyor. Ama o beni bilmiyor. Böyle insanlar var, bir de zalim insanlar var. Her türlü insan vardır bu Türkiye'de. Kimseye inanmayın, kimseye güvenmeyin, derdinizi açmayın. Beni dinleyin be dostlarım. Eyvallah, hayırlı geceler.